Kimse yani gidip de
Beni eylemci sandılar bak.
Konuşma yapıp dağılacağız. Ama dağılacağız derken öyle değil. Şimdi burada biz bazı olayları anlattık. Dediler ki 19 kişi. İş 19 kişi değil arkadaşlar. Şimdi evimize dağılacağız. Ve biz yarın buraya geleceğiz. Yarın buraya geleceğiz. Yönetimle görüşeceğiz. Yani eğer bize ayrımcılık ya da aynı tutumu sergilerse bu kez yani çıkış ya da şu derse hepimize çıkış verecekler. Var mıyız buna? Evet. Hepimize verecekler. Evet. Öyle 19 kişi deyip bu işi kapatamazsın.
19 kişi o kendi
Bir 19 kişi. Ya burada insanlar 19 kişi mi ya?
Tüm suç 19 kişinin üstüne atıyorlar.
Sen amirini bulup gönderiyorsun. 3 defa uyardık arkadaşlar. 3 defa. Sendika temsilcilerini uyardık. Sesiniz çıkmıyor. Kendi üyelerinizde zulüm var. Bir tane müdahale yok.
Onlar kendi rahatı peşinde, paranın peşinde. İnek gibi sağlıyorlar. Yaptıkları başka bir şey değil ki.
19 kişi değil. Burada hepimize çıkış verecekler. Ha, çoluk çocuk. Tamam mı? Çoluk çocuk. Bu kez daha güçlü geleceğiz.
Arkadaşlar bizim sorunlarımızı çözemeyeceğiz.
19 kişi 19 kişi. Ne 19'u ya?
Ailelerimize katılacağız ya.
Ailelerimize katılacağız arkadaşlar. Var mısınız? Varız. Burada çıkış da verecekseniz hepimize vereceksiniz.
Doğru söylüyor. Giderse öyle gider.
Boşu boşuna her gün gidiyorsunuz, yemeğim kalktı deyiniz. Bizim yanımıza da günde 10 tane arkadaşımız geliyor. Ama sen gelmeyin ama bu gelmiyor. Birileri geliyor. Abi bana ağzım dedi amir. 40 yaşında bir adama amir ağzım mi? Sizin ağzınız tuvalet mi? Bir işçiye len diyebilir mi bir amir? Amir amirliğini bilecek, işçi işçiliğini bilecek. Len diyecekse evine gidecek, evinde ne diyecek len diye. Sana diyemez kardeşim. O amir amirliğini bilecek. Sen de işçi olarak işçiliğini bileceksin. Bir hatan kusurun varsa yemeğin kalkar. İhtar da yazılır insanlara. Ama böyle her gün yemeğe kalkmaz ki ya. Günde 10 kişinin 50 kişinin bir seferini alır, 50 kişinin yemeği kalkar. Şimdi sizin sarı sendikanız da yukarıda pazarlık yapıyor yine. Şu anda ben geldim, onlar da geldi. İnanın ki geldiler. Gördüm çünkü. Kaymakam Bey de burada.
Soma'da çay içiyorlar adamlar.
Saat 5.30'da.
Bak bunu iyi düşünün arkadaşlar.
4 saatten beri yanımıza gelmeyen sendika az önce geldi.
Gitmek isteyen arkadaşlar bak. Ha, az önce gelmedi.
Adam topladı topladı, parselledi parselledi, götürdü adamları buradan.
Adamlara kaçırmaya çalışıyor. Arkadaşlar 3 saat dayanırsanız bakın bu zafer kazanılır.
Bak bir de şunu söyleyeyim bak arkadaşlar.
3 saatimiz var.
Arabaya falan gitti.
Biz bir şey daha söyleyeyim bak, bir şey daha söyleyeyim.
Kimse ayrılmasın ya.
Bu lafları dinlediniz.
Ekmeğiniz için durun burada.
Canı isteyen arkadaşlar varsa gidebilir. Bunu da söyleyeyim.
Zorlama yok ama böyle bir fırsat her zaman ele geçmez bak.
Gidelim diyen insanlara da biz ağzımızı açmayız.
Arkadaşlar bakın bu fırsat bir daha ele gelmez. 3 saat dayanın, direnin.
Bak 4 saatten beri aç susuz bekleyiniz.
Zafer bizim olacak.
Çoluğunuz çocuğunuz sizi bekliyor.
Aşağıdaki baskıyı siz biliyorsunuz. Yer altındaki arkadaşlar.
Ama
Direnişten kimse ölmez arkadaşlar.
Hepiniz biliyorsunuz bak.
Baskıdan ölüyoruz. Aşağıda sürekli üstümüzde baskı olduğu için arkadaşlarımızı feda ediyoruz.
bizler, bak bizler sizden bir beklentimiz yok arkadaşlar.
Aynı karşıda olduğu gibi, burada olduğu gibi baskı yapıyorlar.
İnanın ki bak, biz sizin, ben emekçiyim.
Sürekli baskı, doping.
Ben bu madende 18 sene çalıştım.
Başka yaptıkları bir şey yok.
18 sene bu madende çalıştım. Bu madende nasıl yemeğe kalkıldığını, işçiye nasıl davranıldığını ben çok iyi bilen insanım. Ama bana davranmamışlardır ama benim yanımdaki arkadaşıma çok yaptılar bunu. Çünkü benim öyle bir şey.
Maden İş Sendikası'ndan yöneticilerinden Gökhan Çakır. Arkadaşlar görmüş olduğumuz bu eylemimiz İmbat'ta olan bir süreç. Şu ana kadar jandarma komutanlığı geldi, kaymakam geldi. Ama bizim burada bir işverenden bir vekilimiz, işveren vekili gelmedi. 3 saatten beri bekliyoruz. İşçiler haklıdır, emekçiler haklıdır. Ama burada bir adalet yok. Çünkü niye yok adalet? İşçilerin bir dakika için, 5 dakika için yömeyesi kalkamaz. Bu insanlar emek mücadelesinde, bu insanlar hak mücadelesinde savaşıyor. Ama insanları işten çıktılar diye şu anda bir kişi gelip de bu işçilere bir derdiniz ne diye soran yok. 3 saat oluyor. 3 saatten beri bekliyoruz.
Muhtarlar geliyor bizim yanımıza. Biz muhtarlarla görüşme yapıp da ne yapacağız? Ama bizim burada muhtarına değil ya da karakol komutanına değil, kaymakamla değil, biz iş yerinin yönetiminden bir şey istedik. Müdür olur, genel müdür olur, bunlar istedik. Ama bunlar bu işçilere bu şeyi tenezzül etmiyorlar. Bence çok yanlış şeyler yapıyorlar. Biz de onlar gelesiye kadar burada duracağız. İşçi arkadaşlarımızın yanlarındayız. Omuz omuza mücadele edeceğiz. İnşallah başarırız. Teşekkür ederim.